Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber gizli yerleri böyle ne desem böyle çok gizli bir yerleri göstereceğiz arkadaşlar size.
Bir kere de bizi bizi düşürme derde, kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be?
Şimdilik göstermeye başlayalım.
Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten çok destekliyorsunuz.
Bir kere de bizi bizi düşürme derde, kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be?
Neyse arkadaşlar şimdi birinci aşamaya gidelim. Birinci aşamaya gidelim.
Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde.
Arkadaşımdan gördüm bunu. Şimdi şu bilmeyenler için göstereceğim.
Manita mı kalsın, suç ortağı lazım, anasının kuzuları bir yolunu alsın.
Şuradan gireceğiz.
O bana bir gelsin de şehir alev alsın, yansın mahalle baba ver yansın.
Şuradan gireceğiz.
Biri tav olacak paraya, binecek o arabaya, biri takılıp kaşa göze gidecek hep araya.
Ve şöyle şuradan geçeceğiz.
Garibanı düşecek gece sokağa gelecek, bağıra bağıra kapına gelip üzülecek.
Şöyle. Dur bir dakika, yanlış oldu.
Viskiye rakıya Müslüme yönelecek, kuracak sofrayı kendine sövecek.
Girebilirsek. Arabaya biraz da çizdik de.
Biri gülerken öbürü yanacak, küsecek hayatına doldurup içecek.
Neyse şimdi yaptık. Arkadaşlar şimdi ilk önce
Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih, bahtı karaydı.
şuradan geçelim. Lan acaba arkadaşım nasıl girdi lan buraya?
Saydım bunu da yokluğa saydım, alacağımız olsun artık usandım.
Heh. Gir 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 gir.
Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih, bahtı karaydık.
Evet arkadaşlar şimdi böyle geldik. Dur vitesi F'ye alalım.
Saydım bunu da yokluğa saydım, alacağımız olsun artık usandım.
Veya dur biraz ileri git.
Bir kere de bizi bizi düşürme derde, kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be?
Arkadaşlar iniyorum ve böyle bir yere geliyoruz arkadaşlar.
Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde.
Bakın böyle bir yere geliyoruz.
Bir kere de bizi bizi düşürme derde, kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be?
Arkadaşlar tabi buradan çıkmak için de şey yapmamız gerekiyor. Oyundan çıkıp tekrar girmemiz gerekiyor.
Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde.
Şimdi ben oyundan çıkıp tekrar giriyorum. Bay bay.
Yağdı mermiler üstümüze, ona göğsümüzü gerdi küstü bize.
Arkadaşlar sıradaki yerimize geldik. Biraz da gelirken kaza yaptık ama.
Dedi dostun dostumdur asmın asmım, köşeyi dönmeden güle güle.
Evet arkadaşlar şimdi şuraya çıkıyoruz.
Ne aşkı ne sevgi ne gül ne dikendi, yolumuz uzun da bize güzeldi.
Ana yani gözden bakıyoruz. Bakın şöyle bir yerden burada bir şey var.
Yüreği yetmeyen geriye geldi, yazdık çizdik oynadık özendi.
Buradan geçiyoruz arkadaşlar. Böyle geçiyoruz. Böyle bir yere geleceğiz.
Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih, bahtı karaydık.
Bakın böyle bir kocaman yere geleceğiz.
Saydım bunu da yokluğa saydım, alacağımız olsun artık usandım.
Şimdi de şuradan bakın. Şuradan geçebiliriz inşallah.
Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih, bahtı karaydık.
Tamamdır. Hadi şuradan da geçelim. Zıpla. Zıpla.
Saydım bunu da yokluğa saydım, alacağımız olsun artık usandım.
Hadi abi hadi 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 hadi.
Bir kere de bizi bizi düşürme derde, kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be?
Geçemiyoruz. Geçemiyoruz. Hadi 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 hadi.
Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde.
Hadi başaracağız. Üç elli. <laughs>
Bir kere de bizi bizi düşürme derde, kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be?
Abi geç geç.
Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde.
Lan sıkışacağız.
Bir kere de bizi bizi düşürme derde, kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be?
Şuradan geçebilir miyiz?
Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde.
Ya aha geç ha. Lan geçiyorduk. Allah'a geçemiyoruz. Geç.
Düşeceğiz hadi hadi lan. Arkadaşlar bak bu şuradan şöyle geçeceğiz. Bakın. Şöyle yukarı, bakın şuradaki yere yapacağız. Şöyle bir yere gidecektik. Aha şöyle. Şuraya gidecektik. Orası da şurası. Şöyle gidelim. Şuranın üstü. Şöyle. Şuranın üstü arkadaşlar. Bak dur, hatta buradan geçmeye çalışayım mı? Abi buradan geçiliyormuş ki ben niye oradan uğraştım ki? Neyse oradan gireriz işte. Şöyle dur lan. Şöyle gelsin tamam. Hop yukarı yukarı yukarı. Hadi çık. Geç. Abi geç. Aa, alkış. Ne alkışlıyorsun ya? Geç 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 geç. Lan niye alkışlıyorsun? <laughs> Hay hay yukarı yukarı yukarı. Aa, sıkıştık. Bak tümden sıkıştık. Neyse arkadaşlar buradan sonra da başka yere gidiyoruz. Arkadaşlar sonraki yerimiz şurası. Bunu hiçbir yerden bakmadım. Şöyle basıyoruz arkadaşlar. Buradan böyle duruyoruz. Ha, şöyle duruyoruz. Sonra kapat. Şunu kilitle. Bakın. Şöyle bir gidiyoruz. Buradan geçiyoruz. Şurada bir nehir olacak. Bakın. Burada bir nehir. Bunun altında çok gizli bir yer var. Bakın şöyle inelim. Hop hop hop. Bakın arkadaşlar böyle bir yer var. Yani buraların gizemi bayağı bir fazla. Evet böyle bir yer var arkadaşlar. Yani buraya da gelebilirsiniz. Şimdi başka yere gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi o şeye gidiyoruz. Gizemli yere gidiyoruz arkadaşlar. İleride bir yerde. Buradan geçiyoruz arkadaşlar. Hadi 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 bas abisi bas abisi bas abisi. Ha yana niye vuruyor? Ha tamam. Yan ışık yanıyordu. Max yaşın 8. Böyle geliyoruz arkadaşlar. Biraz yavaşlayalım, gelebiliriz. Birazcık. Abi ya donma ne olur ya. Her şeyi ben bak her zaman ben bunu yaşıyorum. Donuyor. Heh geldik arkadaşlar. Aa tamamdır. Ya, lan ben niye buradayım? Arabayı şuradan kilitleyelim. Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle geçeyim ben. Tamam. Böyle bir buraya giriyoruz arkadaşlar. Bakın böyle bir yazı çıkınca buradan geçen giden arabalara şey yapabiliyoruz. Onlardan para alabiliyoruz arkadaşlar. Neyse buradan çıkalım. Böyle çıkabiliyoruz arkadaşlar. Bu bakın bir daha giriyorum.
Bakın bu yazı girerse artık buranın işçisi veya başka bir şeysiniz. Çok saçma. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yarın devam edeceğiz. Şimdilik görüşürüz. Bir dakika şöyle yapacağım. Neyse hadi görüşürüz. Bir dakika, emoji var mı? Evet, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.